Bu soruya bakacak olursak bu soru için şunu kullanmamız mantıklı olur. Şu özelliği kullanmamız mantıklı olur hatırlarsanız. Şöyle işte derdim bununla bunun paralel olması. Bununla bu paralel olursa bir tarafa bakanların toplamı bu diğer tarafa bakanların toplamına eşit oluyor diyebiliyorduk. Şimdi burada bunu kullanmak istediğim zaman şöyle bir problemle karşılaşırım ama. Mesela buraya aldım diyelim. Şöyle devam ettirelim. Çizemedim. Şurayı şöyle çizeyim. Evet. Şimdi böyle devam edip bir de bunu alırsak, yani buna baktığın zaman biri bu tarafa bakıyor, biri bu tarafa. Yani öyle yapacağıma şu kısmı almam, şu kısmı almam. Buradan şöyle bir tane paralel çizerim. Şuna paralel olacak şekilde. Bunların üçünü paralel seçerim. Şimdi bakın şurası tam benim istediğim gibi oldu. Yani orayı isterseniz farklı bir renkle tekrar göstereyim. Şurası tam benim aradığım özellik oldu. Şimdi burası x ise şuradaki parça 180 eksi x olur. Buranın tamamı 110'du. Buranın tamamı 110 olacaksa 180 eksi x'e ne yapmamız lazım? X eksi 70 yazarsam şu kısma oranın tamamı 110 olur. Bu kare olduğu için burası 90 derece. Bununla bu birbirine eşit. Buraya alfa diyeyim, buraya alfa diyeyim. Bununla bu ikizkenar olduğu için şurası da alfa olacak. Şimdi bakalım toplamlara. Bu tarafa bakanlara yazacağım ilk önce. 30 var. Artı şurada bir alfa var. Artı bir de burada x eksi 70 var. Bunu eşitleyeceğim. Bu tarafa bakanlara bakıyorum. Burada bir alfa var. Burada da bir 90 var. Alfa ile 90'ın toplamını eşitlersem bu alfalar birbirini götürecektir. Eşitliğin bu tarafında x eksi 40 kaldı. Burada da 90 var. Eksi 40 o tarafa atarsam x'in 130 derece olduğunu söyleyebiliriz burada.